Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Samsung akıllı telefonlarda alarm sesi nasıl değiştirilir onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar saat uygulamasına giriyoruz. Daha sonra herhangi bir tane alarm kuralım arkadaşlar. Artıya dokundum. Buradan arkadaşlar alarmın saatini, alttan da günleri seçebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar alarm sesine gelip dokunduktan sonra zaten alarm sesi açık olarak bize sunulmuş. Ondan sonra alt tarafta da arkadaşlar ses boyutunu ayarlayabiliyoruz. Zil sesine dokunuyorum arkadaşlar. Eğer buradan bir tane seçmek istiyorsak buradaki mevcut durumdaki seçili zil sesleri var arkadaşlar. Bu şekilde bunları değiştirebilirsiniz. Ya da sağ üst köşede artı işareti var. Ona dokunup buradan arkadaşlar yerel klasörümüzdeki herhangi bir tane normal bir şarkıyı seçebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar Samsung akıllı telefonlarda alarm sesini değiştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.